İyi akşamlar efendim. Efendim bu akşam e, iki bin sekizin üç ayını sizlerle değerlendireceğiz. E, bu akşamki konuğumuz Esenler Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın İbrahim Erdem Karabulut. E, son üç ayda Türkiye'de neler oluyor? Bugün yine ekonomi bazı bir takım dengesizlikler verdi. Dolar, euro aynı zamanda yükseldi. Borsa aşağı döndü. Türkiye'de neler oluyor? Sayın İbrahim Erdem Karabulut'la birlikte bu akşam konuşacağız. Tabii bugün çok önemli bir haber. Türk askeri sınırdan geri çekildi. Yaklaşık otuz kilometre Irak'ın içinde, efendim, Irak'ta Türk askerinin büyük başarısını götüremeyen ve Türk askerinin büyük başarısını çekemeyen bazı mihraklar Türk askerinin geri çekilmesiyle ilgili bastırdılar ve onda başarılı oldular. Sayın Erdem Karabulut, hoş geldiniz. Sayın Karabulut, bugün Türk askeri Kuzey Irak'tan geri çekildi. Ve hızlı bir şekilde geri çekiliyor. Aslında bir söylentilere göre bir yıl kalabileceğimiz söyleniyordu Genelkurmay tarafından. Fakat ne hikmetse bir birden böyle e, sürpriz bir şekilde geri çekildi. Ne oldu bir günde, ne değişti? E, A B D yetkilileri Türkiye'ye geldi. Hatta dün akşam e, Başbakanımız Sayın Tayyip Erdoğan A B D Genel Baş, işte Başbakanına ret çektiği ile ilgili bir haberler düştü internetten. Bugün yine Ulusal Sesleniş'te de kendisi ifade etti. Yine bomba gibi düşen e, internete haberlerde Ulusal Sesleniş programında e, Sayın Erdoğan'ın e, askerin çekileceğiyle ilgili bilgisinin olmadığı zamanında, yani Ulusal Sesleniş'in zamanında bazı bir takım aksaklıklar olduğu söylenildi. Ne oldu birden hemen geri döndü? Siz bekliyor muydunuz Türk askerinin bu kadar yakın bir zamanda veya bu kadar çabuk bir şekilde geri döneceğini? Yani Türk, Türk askerinin işi bitti mi orada dersiniz?
Tabii doğru söylüyorsunuz. Türk askeri şu an çekiliyor imajı veriyor. Fakat Türk askeri kolay kolay çekilmeyecek.
Evet.
Ben çekileceğine inanmıyorum. Tabii önümüzdeki günlerde bunun ne olduğunu, bu manevranın niçin yapıldığını, bu askeri bir strateji mi, neden geri çekilme kararı alındı? Bunu önümüzdeki birkaç gün içinde alacağız ama ben Türk askerinin şu an Kuzey Irak'ı olduğu gibi bırakıp tekrar kışlaya döneceğine inanmıyorum. Hiçbir şekilde dönmesi de doğru olacağını düşünmüyorum. Neden derseniz, tam başarılı operasyon yapılmış, bütün kamplar yerle bir edilmiş, e, hedefe tam ulaşılma anında Amerika'da gelen Ses, işte Kuzey Irak'ta gelen ses, Irak'ın içinde merkez hükümetten gelen ses, Türkiye'deki bazı e, entelektüel politikacıların e, söylediği söylemler, askerin geri çekileceğinin havasını kesinlikle görmüyor.
Evet. Hı hı.
Bu bir,
Ama e, e, siz doğru söylüyorsunuz da Genelkurmay Başkanlığı'nın bugün e, çok ani bir açıklamasıyla e, Kuzey Irak'ta kara harekatının sona erdiğini ve birliklerin Kuzey Irak'tan geri döndüğünü. Bu ani karar neden alındı sizce?
işte bu,
Çünkü çok özür dilerim, e, dün e, ve iki gün önce A B D yetkilileri geldi, Türk yetkilileriyle görüştü. Burada e, dünkü hatta e, konuşmalardan şunu algılamıştık. Biz bir yıl gibi e, Kuzey Irak'ın otuz kilometre ilerisinde yüz elli bin askerle sığınak yapıp yirmi yirmi beş bin askerimiz orada bir temizlik harekatı başlatmıştı. Bir buçuk iki metre kar. Ama birden geri dönüş oldu.
işte ben o geri dönüşün olmadığı kanaatindeyim.
Ama dönüyor bugün, e, gösteriyor.
Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki günlerde bunu net olarak açıklayacaklar.
Basından da izliyoruz.
Ee, daha doğrusu açıklanacak, kamuoyuna, kamuoyu yeterli bilgi alacak. Ben e, şu fırsat değerlendirilmeli diyorum ve asker kesinlikle dönmemeli diyorum. Ve asker oradaki tek bir P K K'lı dahi kalmadan dağı temizleyip hatta hatta askeri e, konularda bilgi sahibi olan bazı e, siyasiler de şu stratejiyi belirlemişlerdi.
Evet. Hı hı.
Kuzey Irak'taki dağlardaki P K K'lılar bittikten sonra kaçıp Barzani'ye sığınan e, bazı P K K'lıları da Barzani ile pazarlık, hatta gerekirse ona karşı da bir operasyon yapılarak onların içerisindeki P K K militanlarının da alınacağı ifade edilmişti. Ve mutlaka gerçekleştirilmeli diyorum ben.
Evet.
Yani bu bir stratejidir. Asker çekiliyor gözükse de ben e, ya bu kadar hazırlığın, bu kadar çok önemli bir projenin bu fırsat yakalanmışken, asker orayı yerle bir etmişken bir tek P K K'lı kalmadan dönerse kesinlikle yarım kalır.
Yani yine e, iş yarım mı kalır diyorsunuz siz?
Yine kaos, yine kargaşa devam eder. Kesinlikle yarım kalır. Son P K K'lı orada alınmadıkça, buradaki Türkiye'nin içerisinde bulunan P K K'lılar bertaraf edilmedikçe, Avrupa kaynakları kurutulmadıkça, Amerika'ya gerekli nota verilmedikçe, P K K'nın bütün beslendiği bataklıklar kurutulmadıkça P K K operasyon yarım kalır.
Evet. Evet. Sevgili izleyicilerimiz, bu arada sizler de maille e,